Şimdi bir markete geldik Yıldız'da. Yıldız, buranın adı neydi?
Rema 1000.
Lemat Juice'un.
Rema 1000.
<laughs> Burası buranın en uygun marketiymiş.
<laughs>
Her yerde bakın çiçek satıyorlar bu arada.
Ha, yulaf.
Ha yulaflı.
Yulaf. Yulaf ve çilek. Şu bringeber ne diyorlar Türkçesi ya? Of. Sen zaten resmini görüyorsun.
Şey, evet <laughs> görüyorum.
<laughs> Ama en güzel çilekli oluyor.
Ben de söyleyemedim şimdi. Çileklisi daha güzel dedin.
Bakayım hemen.
Frambuazlı. Frambuaz o.
Tamam.
Bunlar kaç? 11 kron. Yani 20 lira falan. Baktığınız zaman ama şey buraya göre çok çok uygun aslında. Şöyle içecekler falan var.
Ahududu mu diyorlar Türkçesinde?
Ha, ahududu.
<laughs> Ahududu.
Evet.
<laughs> Okey.
Evet. <laughs>
Ama şunlar şey badem.
Bademli, mavi, mavi diyorum, blueberry'li.
Bir karışık.
Yaban mersini.
Biraz fındıktan böyle.
Fındık mındık da var. Bu kaç para?
Üzümlü. Bu daha da iyi. Bu 23 kilo.
Ha, 23 kron. Tamam, 22 küsür. Evet, bu biraz onun iki katı fiyatına. Yani bize göre bir 35 lira falan aslında. Baktığımız zaman ama buraya göre çok uygun fiyat bunlar.
Aslında eve almam lazım.
Ha, şurada hazır yemekler de var bakın. Aa, bu çok iyiymiş bunlar. 50 kron. Yani 100 lira bize göre ama buraya göre çok iyi bir fiyat.
Ama en ucuz şekilde bu vardır.
Kocaman.
Bir de şu salatalar var.
Evet, ben dün böyle bir şeyler aradım, bulamadım ya.
Aslında güzel. Çünkü hemen bitiyor bunlar, biliyor musun?
Bulamadım. Alıyorlardır tabii uygun olunca.
En güzel şu. Daha şey oluyor.
Şu mu?
Şu şey tavuk.
Evet, ben yarın...
Mesela bunu deneyebilirsin yarın. Hem burada tavuk var, şey eti yok.
Hı hı. Ama evet, burayı bulursam yarın alırım buraya.
Curry seviyor musun?
Tavuk severim.
Curry.
Ha, köri yani.
Ha, curry. Aa, işte.
İşte bu tarz bir şeyler aradım dün ben. O girdim markette bulamadım. Gerçekten bulamadım. Ama burada sushi'ler de var. Hazır sushi. Şu da alınabilir. 50.
Ay Can, o şuşi sakın yeme.
Neden?
Çünkü hemen zehirlenebilirsin.
Öyle mi?
Çok kötü. Yani o kaç günlük şuşi hiç bilmiyorum.
Aa.
Ben yani bana dokunmuyor hayatta.
Tabii şey de aslında somon zehirleyebiliyor. Türkiye'de ben somon yemiyorum.
Tabii ki de. E,
Çünkü zehirleniyorsun.
ben genel artık yemem. Ben bir kere hastanelik oldum.
Aa.
Ondan sonra bir daha yemem. Ama bir şey yiyorum.
Aa, ben Yunanistan'da yiyorum ama bunu Türkiye'de hiç yemedim çünkü bizim orada zehirliyor direkt diye. Yani bekliyor bekliyor.
Ha. Bir de bunlar kaç günlük de bilmiyorum ki.
Ha, anladım.
Biliyorsun yani. İyi.
Olabilir.
Yok. Ah,
Sen zehirlendim diyorsan zaten orada sıkıntı var demek.
aynen öyle.
<laughs> Neyse yani şunlar aslında yurt dışında her zaman kurtarıcı yemekler oluyor.
Hassas.
Daha uygun satılıyorlar işte piyasaya göre böyle. Böyle bir yer burası. Böyle bir market. Öyle işte. En azından bunları üzerinden fiyat vermiş oldum.
Bunlar soğuk kahve. Çok güzel, çok meşhur.
Ay ben hiç o şeker olur.
Çok güzel. Hayır, bu şekersiz. Bunlar şekersiz, şunlar şekerli.
Şekersiz. Latte'ymiş.
Şu latte, şu mokka.
Onlar şekerli. Ne kadar? 16.
Aa, bunlar genelde 12 kron ama yine fiyatları çıkmış.
Tamam. Burada da her şey pahalandı mı?
Ya pandemide 10 krondu bunlar.
Bak.
Bayağı bir düşüktü fiyat ama yine pahalı.
Yani biz şeyden fazla artmış.
Yine 10 krona düşmüş olabilir yani. Böyle inip çıkıyor.
Ha, değişebilir.
Anladım. The Vegan Beer. Bear. <laughs> Vegan shower gel.
Ha, yıkama sabunları, Vücut sabunları, el sabunu, vegan.
Ha? Hı, vegan olması çok iyi. Ben
Bunu çok vegan şey yapıyorlar, tercih ediyorlar genelde.
çok güzel. Ben şey olarak zaten hep kozmetiklerde hayvanların üzerinde test edilmeyenleri alıyorum.
Aynen.
O yüzden çok fazla makyaj malzemem yoktur ya da çok çok az kullanırım.
Evet. Ay, ben de kullanmıyorum.
Şampuanlarımı, kremlerimi falan hep öyle alırım.
Hmm.
Böyle. Diğer türlü her gördüğünü zaten alıyor ya insan. Öbür türlü öyle bir limitin olunca hiç almamış oluyorsun. <laughs> Hem masrafa da girmiyorsun hem hayvanlara da zarar vermiyorsun. Böyle.
Bunlar bebek mamaları.
Mamalar.
Çok şirin.
<laughs> Evet.
<laughs> Sistem, bunlar var değil mi Türkiye'de? Şu anda hazır yemekleri.
Var. Var var.
Hı hı.
Fiyatlar da benzerdir herhalde bizde de.
20 kron. Bunlar hazır yemekler için lazanya diyor bak.
Yani bu çocuğa bunu vermek bilmiyorum ne derece doğru ama.
Yani 20 kron. Ama 8 aylık, yani 8 aylık.
8 artı. 8 yaşından üzerinde. Ha, çocuklar için bu, bebek değil.
Hayır, bu 8 aylık.
Ha, aylık. Şey değil.
8 aylık.
Pardon, ben yaş.
Yıl yaşlı aylık. Hı hı.
Aylık.
Yani 8 yaşındaki çocuk hepsi yiyebilir.
<laughs>
<laughs> Yani bizimkiler hepsi yiyebilir.
Doğru. Doğru. Hani onlar sevsin, eğlensin diye mi veriyorlar diye düşündüm.
Bak bunlar
Burası böyle bir market.
böyle şu.
Etler. Buraya bakalım. Ne bu? 9, 9,5 kron. Bunun fiyatı da gayet iyi. Bunların fiyatı.
Hmm.
Şu yani iyi, fena değil şunların fiyatı. Vay be, ananas severim.
Sever misin ananas?
Çok güzeldir ya. <laughs> Hatta ben onunla ters yüz kek yapıyorum. İnanılmaz güzel bir şey oluyor.
Ne yapıyorsun?
Ters yüz kek yani yukarısını aşağıda pişiriyorsun kekin.
Gerçek. Ha, hiç denemedim.
Öyle oluyor.
Bilmiyorum. Hı, ne
Böyle. Bu şekil. İşte tuzlu krakerler 16 küsür kron. Yani 25 liranın üzerinde, 30 liraya yakın bir fiyat gibi, 30 lira gibi düşünebiliriz. Yani Norveç'e geldiğimden beri euro üzerinden hiç düşünemiyorum zaten. Hep TL üzerinden <laughs> düşünüyorum. Nedense bilmiyorum.
Sen TL hesapla.
Böyle. Şimdi TL hesaplıyorum evet hep.
<laughs>
Euro üzerinden düşününce daha mantıklı geliyor. Böyle içi rahatlıyor falan ama TL'den düşününce böyle kendimi çok kötü hissediyorum.
Hmm, evet.
<laughs> Böyle fiyatlar işte. Bu da böyle olsun. Size ne göstereceğim? Ben dedim ki bunda kaç kişilik yemek yapılabilir ki falan dedim. Güldüm. <laughs> Yıldız da dedi ki bunu atıştırmalık olarak yiyorlar dedi. Çok ilginç.
Evet, çok güzel.
Çıtır ama bu Karadeniz'de de oluyor.
Aynen.
Ben biliyorum. Bunu şey yapıyorlar Yıldız. Tavada pişiriyorlar ama çok kısa sürede mısır unu ile beraber.
Aa,
Bezelye tava yapıyorlar.
daha önce yemedim.
İnanılmaz lezzetli, güzel oluyor. Fiyatı buymuş.
Ya bunu çok sağlıklı bir atıştırmalık iyiymiş yani.
Bunu bir yani yemek yapsak kim yeter ki yani bir kişi yani yeter belki de.
Yetmez. Onunla işte tava yaparsın işte.
Ah.
<laughs> Tava çıtır çıtır.
Ama bu gene de atıştırmalık böyle.
Çok değişik. Bunu Türkiye'de kimse yemez öyle.
Hani üzüm yedi. Tamam.
İlk defa ya değişik geldi bana.
Tamam mı?
<laughs> Ama tavası çok güzel oluyor.
<laughs>
Harika oluyor.
Ha, onu hiç yemedim.
Burada işte yaban mersini falan.
Blaubeer her zamanki gibi çok pahalı.
Kaç para?
50 kron.
50. Evet bayağı. Ya o her yerde pahalı olan bir şey.
Ama pahalı mı?
Her yerde pahalı.
Peki. Ya.
Türkiye'de de pahalı.
Hı hı.
Her yerde pahalı olan bir şey ama bu, tabii 100 lira da değil yani.
Pahalı ya. Evet.
Burada şimdi 100 lira baktığın zaman
Yani bize göre de çok pahalı. 50 kron pahalı yani.
pahalı.
Çok enteresan. Bak İspanya'dan geliyor çilekler.
Böyle. Wow. Tabii burada yani
Yani yazıyor nereden geldikleri.
güzel.
Hemen hemen bazı yerlere.
Tabii ben de anlamadım <laughs> için.
Hı. Bak şu pumi. Şundan sonra Afrika'dan geliyormuş. Pumi Türkçesi.
Wow. Afrika'dan geliyor.
Şu çilekler de İspanya'dan geliyor.
İspanya.
Blueberry'ler nereden geliyor bakayım. Marokko.
Morocco. Şeyden Fas'tan.
Marokko'dan geliyor. Evet Fars. Fars mı? Evet doğru. Hı.
Oradan geliyor.
Evet bunlar Fars'tan geliyormuş.
Fas. Fars. Fas.
Fars. <laughs> Fars.
Fas. <laughs> Fas. Fas. Normal Fas.
Şu yeşil üzümler nereden geliyor mesela? Afrika diyor. O da Afrika'dan geliyor.
Wow. Ya burada tabii şey olmadığı için mecburen insanlar ithal ediyorlar.
Yani Norveç'ten gelen bir şey yok. <laughs> Bak mandalina.
Bizim gibi mercimek biten ülkeye Kanada'dan mercimek gelmiyor. <laughs>
<laughs>
Bizde bitiyor ama yurt dışından burada insanların olmadığı için getiriyorlar.
Ya aynen. Bak bunlar Marokko'dan geliyormuş.
Bak güzel. Hep tabii sıcak ülkelerden.
Muslar nereden geliyormuş? Ona bakalım. Ne? Ay adını söyleyemem. Costa Rica. Costa Rica.
Costa Rica. O Güney Amerika'dan geliyor.
Costa Rica. Doğru. Evet.
Tabii orada meşhur.
Avokado Şile'den geliyor.
Hı hı, bayağı uzak.
Avokado da çok pahalı burada.
Çok yer tabii o kadar yol gelmiş ki zavallılar.
25 kron. <laughs> Yani doğru söylüyor.
<laughs> Haklılar. <laughs> Bu kadar kendileri pahalıya satmakta.
<laughs>
<laughs> Bayağı uzaktan gelmiş ama. <laughs>
Evet bayağı.
Domatesler.
O da Marokko'dan geliyor.
Yani şu 50 lira ya.
Yok hayır 25 kron.
25 kuruş ama 50 lira yapıyor neredeyse.
Ha Türk parası mı?
Türk parası işte 45 lira falan de.
Ay
Çok büyük para.
evet.
Acayip. Bizde de çok pahalandı biliyor musun? Ama bizde ekonomik sebeplerle.
Ha, yani.
Yoksa hani böyle 2 liraya falan alıyorduk biz.
Oo.
Çok güzel şeyleri düşün.
Ha, 25 krons'a uygun.
Buraya göre uygun.
İyi çeri domates. İyi yani. Daha da pahalısı da var. Yani bu bak 50 kron.
Hı hı. 50 kron. Evet. Bu daha güzeller, daha pahalı.
Yani var pahalı ya.
Türkiye'de de işte böyle.
Hem tam nasıl ya.
Güzel.
Gel şunlara bakalım.
Bakalım. Şurada.
Meyve sular, süt, yoğurt.
Bunlar benim çok uzak olduğum yiyecekler, genel içecekler genel anlamda. Süt normal. İşte sütü de normal şeylerde kullanırım. Hani bir şey yapacaksam. Çok böyle süt içmem. Ama şeylerde güzel oluyor. Çorbalarda falan. Ya da keklerde, meklerde kullanıyorum. Bunlar ne kadar? Böyle.
Meyve sular pahalı ya.
Evet.
45 kilo, 25 kilo, 30 kilo.
Of. Ama bayağı kocamanlar. 2 litre mi onlar?
Evet, büyük.
Aile boyu.
2 litre zannetmiyorum. 1,5 olması lazım.
1,5 mu? Büyük çünkü. Küçük değil.
Çok büyük.
İyi. Yoğurtları böyle de yapmışlar. <laughs> Değişik. <laughs> Perfect smoothie.
Plastik.
Smoothie gibi.
Smoothie.
İyi. Farklılık isteyenlere böyle. Güzel.
Vanilya.
Bunlar gene 10 kron. Küçükler. Böyle.
Çekim yapmak galiba.
<laughs>